Herkese merhaba arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz bu günlerde her yerde Arjantin konuşulmaya başlandı. Bir ülkenin batışı nasıl olur? Bunun örneğini tüm dünyaya Arjantin yıllardır göstermeye devam ediyor. Çok önemli notlarım var. Her satırı, her cümlesi bana göre fikrimce çok önemli. Can kulağıyla dinlemek lazım, ibret almak lazım ve globaldeki benzer durumları görerek fikir edinmek lazım. Şimdi bakınız. Küresel ekonomideki durgunluk, ekonominin sıcak para girişine bağımlı kalması, devlet kurumlarının özelleştirilmesi, tarımın bitirilmesi, yabancı yatırımcının kaçırılması, gelir dağılımlarının bozulması, zengin fakir arasındaki uçurumun gün be gün büyümesi ve büyümeye devam etmesi, rüşvet, rant, yolsuzluk gibi konuların ardı arkasının kesilmemesi ve son olarak iki bin bir krizinin başlamasıyla Arjantin büyük bir çıkmaza girdi. Biraz Arjantin'den bahsetmek istiyorum. Önemli notlarım var bu konuda. Hemen sonrasında piyasalardaki son durumlardan da bahsedeceğim. Son dönemler içerisinde dolar kuru ve enflasyon Arjantin'de resmen tavan yaptı. En çok ihraç ettiği ürünü et olan Arjantin'de halk şu anda ayda bir kez et yememekten şikayetçi. Ve bu noktada hikayenin önemli kısmı aslında doksanlarda başlıyor diyebiliriz. Askeri darbede tutuklanan, beş yıl hapis yatan ve Suriye kökenli olduğu için El Turco lakabı verilen Carlos Menem bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Arjantin'de başbakan oldu. Ve adam burada tam on yıl başkanlık yaptı. Bu arada şu dipnotu da burada vermek isterim. Osmanlı dönemlerinde Orta Doğu'dan Latin Amerika ülkelerine giden herkes için orada İspanyollar bu insanların tamamına El Turco diye seslenmiştir. Yani Türk şeklinde seslenilmiştir. Yani düşünün, o tarihlerde farklı coğrafyalarda bizim bölgemizden, bizim coğrafyamızdan giden herkese Türk demişler. Şimdi burada Carlos Menem'e döndüğümüzde etkili ve hitabeti güçlü bir lidermiş ki on yıl devlet başkanlığı yapmış. Ben o sürecin canlı tanıklarından biri değilim ama açıp bir baktım. Görev süresi daha uzun olan birisi var mı acaba diye. En uzun görev süresi olan kişi de oymuş. Başkanlığı döneminde ekonomik başarılar da elde etmiş ama ekonomik başarılarından daha fazlası hakkında ortaya atılan yolsuzluk iddiaları, devlet kurumlarını ısrarla ve sürekli özelleştirmesi nedenleriyle eleştirilerin hep odağında olmuş. Ve onun başkanlığı sonrasında yapılan hatalardan sonra hemen iki bin birde kriz artık durdurulamaz bir noktaya gelmiş. Ve grafiklere baktığımızda iki bin bir krizi sonrasında iki bin sekiz yılına kadar bir dolar üç peso değerlerinde olduğu görülmüş. Yine bir şekilde idare edilmiş. Ama bu yapılan hatalar, I M F'ye bağımlı kalınması, ülke ekonomisinin sıcak paraya bağımlı kalması, önemli bir tarım ülkesi olan Arjantin'de tarımın resmen bitirilmesi, devlet kurumlarının hızla ve sürekli olarak özelleştirilmesi ve döviz varlıklarının tüketilmesi ve bir de yolsuzluk ve rüşvetin tırmanmaya devam etmesi iki bin sekiz itibariyle Arjantin'de artık dolar kurunun vitesi beşe taktığı görülmüş. Ve grafiklere baktığımızda iki bin on beş yılında bir dolar on dört peso seviyesine gelmiş. Yani daha kötü ne olabilir ki acaba diye Arjantinliler düşünmüş ama daha kötüsü de olmuş. Bugün iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde bir dolar iki yüz otuz peso seviyesine kadar gelmiş ki bu görünen şey, grafiklerde baktığımız şey resmi kur. Çarşıda bunun tam iki katına satılıyor. Şimdi bu noktada diyeceksiniz ki Arjantin'de faizi artırıyor. Demek ki faizi artırmakla bu iş çözülmüyormuş vesaire diyebilirsiniz. Esasen bu çok doğru. Faiz tek başına bir çözüm değil. Faiz artışı yaparken aynı anda bütçe daralması lazım. Harıl harıl basılan paranın artık basılmaması lazım. Bunun örneğini Mansa Musa Enflasyonu adlı bir videom var. Onda anlattım, bahsettim. Amerika'yı örnek verdim. Kıyasladım, detayladım. Şimdi bu noktada Arjantin'in para arzına baktığımızda Arjantin faizi artırmaya devam ederken bir taraftan da bilançoyu da aynı şekilde artırmaya devam ettiğini görüyoruz. Şu anda Arjantin'de baktığımızda halk cebindeki fazla parayla dolar almaya çalışıyor, altın almaya çalışıyor, hatta Bitcoin almaya çalışıyor. Ve aldığı birikimlerini bankada değil evinde tutuyor. Alışverişlerini toplu yapıyor. Bütün alışverişlerini taksitle yapıyor. Çünkü peso her geçen gün hızla değer kaybetmeye devam ediyor Arjantin'de. Ve Arjantin'de şu anda dolar, altın ve beğenilmese de Bitcoin tutmak en önemli mesele. Bitcoin gerçekten çok önemli bir alternatif. Şimdi bu noktada şöyle bir haber de var. Çok taze bir haber bu. Arjantin'de bankalar kriptoyla hizmeti sonlandırmaya başlıyor. İnsanlara diyor ki kriptolarınızı satın. Artık biz burada sizlere işlem yaptırmayacağız. İnsanların bu tarafa doğru para akıtmasını istemiyoruz diyorlar. Şimdi tam bu noktada diyeceksin ki hadi Bitcoin'i aldım. Adamlar yasak koyuyor Arjantin'de. Ben bunu nasıl satacağım? Dünyanın her yerinde yasaklar dahi olsa birileri muhakkak ki satış yapmaya devam eder. Birileri de alış yapmaya devam eder. Bu işin zaten doğası takastır. Peer to peer dediğimiz eşler arası sistem devreye girer. Ben sana, o ötekine, öteki berikine şeklinde bu iş bir şekilde devam eder. Çünkü işin temelinde ticaret var. Komisyonlar artar. yüzde beş komisyonla satılmaya başlanır. Sonrasında yüzde on, yüzde yirmi gibi komisyonlar devreye girer. İşte bu noktada zaten bir süre sonra kara borsaya düşme durumu söz konusu olduğundan çok ciddi fiyat artışları görülür. Ve bu yüzden önümüzdeki dönemde Bitcoin fiyatının Arjantin'de uçacağını düşünüyorum. Simsarlar sokakta aldığı komisyonlarla bir süre sonra Bitcoin fiyatını Arjantin pezosu karşısında uçuracaklar. Neyse, şimdi biz konumuzu toparlayalım. Olaya bütüncül bir şekilde yaklaşıp buna göre ibret almalıyız. Elbette biz Arjantin değiliz. Bu nedenle bir kıyas içerisine de girmeyeceğim.
Ben finans piyasaları anlamında bütün dünyayı takip ediyorum. Ve şunu söylemek en doğru cümle olur belki. İyi örneklerden feyz almalıyız, kötü örneklerden de ibret almalıyız. Müthiş potansiyelli bir ülkemiz var. Bu potansiyeli doğru kullanarak ülkemizin refah seviyesini artırmalıyız. Atatürk'ün ülkeyi gençlere emanet ettiği bu kutlu günde gençlere daha fazla kulak verilmesi temennisiyle bu konuyu şimdilik geçip piyasalardaki son durumları konuşmak isterim. Öncelikle ons altında iki bin dolar seviyesi altında kalış ile yükselen trendi bu bölgede şimdilik sonlandı. bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesinden bir tepki aldı ama bu bölgede de tutunamayıp alt banda iniş yaptı. Şimdi şurayı çok iyi anlamak lazım aslında. iki bin dolar seviyesi altında yükselen trendi durdu dediğimiz bir seviyeydi. Yeniden dönüş için tepki bekleyeceğimiz alan bölgeleri izleyecektik ve bu bölge içerisinde yaptığı bu hızlı düzeltme ile bu alandaki düzeltme hareketini tamamladığını düşünüyorum. Ve önümüzdeki süreç adına ons altın tarafını takip etmekten ziyade gram altın tarafına yoğunlaşmayı, Borsa İstanbul tarafına daha fazla yoğunlaşmayı daha makul buluyorum. Çünkü ons altın fiyatı tökezlese de gram altın fiyatında büyük tökezlemeler beklemiyorum. Bugün gram altın bulunduğu bu alanlarda hala değerlendirilebilir bir alanda olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki iki üç aylık periyotta elde tutmak şartıyla, hani riskten bütünüyle kaçan yatırımcı için söylüyorum. Risk almayı seven, az da olsa risk alayım bir şekilde diğer alanları da değerlendireyim diyen insanlar için dip bölgeler itibariyle Borsa İstanbul değerlendirilebilir fırsatlar verecektir. O alanı sıkı bir şekilde de zaten takip ediyoruz. Şimdi burada bizim risk almayı sevmeyen yerli yatırımcı bazında ilgimiz gram altın, gram gümüş taraflarında. Kur makasları çok açık olduğu için kısa vade zaman dilimi içerisinde çok beklenti içerisinde olmamak lazım. Bazıları bu noktada şey de diyecektir. Mesela kapalı çarşıda dolar altın fiyatları düşüyor. Bu ürünlerde ciddi düşüşler var vesaire diyecektir. Şimdi birkaç videodur bunun örneğini zaten verdim. Banka tarafındaki kurların ufak ufak yukarıya giderken kapalı çarşı tarafında da ufak ufak aşağıya geldiğini görebiliriz. Çünkü birbirine yakınsayacaktır bu rakamlar. Yani bankayla çarşının fiyatları birbirinden çok ayrıştı ve o yakınsama dediğimiz olay yaşanıyor şu anda. Mesela bankaya baktığımızda dolar tarafında ufak ufak yukarıya giden hareketi izlemeye devam ediyoruz. Bankada fırsat verilmediği için insanlar kuyumcuya, çarşıya akın ettiği için oralarda talep çok fazla yükseldiği için ekstradan yükseliş hareketleri çok kısa vade zaman diliminde görüldü. O yüzden ufak tefek gevşemeleri çok problem, çok dert etmemek lazım. Aldıysan gram altınını önümüzdeki iki üç ay, dört ay vade ile elde tutmayı göze alarak alman, buna göre yatırım yapman lazım. Altının ons kapısı, gümüşün ons kapısı makul düzeltmelerini bu bölgede tamamladıklarını düşünüyorum. Gümüşün T L tarafı da on dört seksen üçlü seviyeleri bu alanda koruyor ve bu bölgeleri korumasını bekliyorum. Bu iki ürün gram altın ve gram gümüş bugün önümüzdeki iki üç ayın en dip alanlarında olduğunu düşünüyorum an itibariyle. Borsa İstanbul tarafı Zigzaklı fiyat yapısına devam ediyor. Bu alanda sabırla, acele etmeden bu bölgeyi takip etmeye devam ediyoruz. Çok ciddi zigzaklar görüldü. Dün yine sert bir satış mumuyla Borsa İstanbul'da karşılaşıldı. Son dip alanlarını tamamlamak için hareketine devam ediyor. Bu dört bin üç yüz seksen dokuz seviyesi ciddi bir destek haline geldi ve bu destekten aşağıya gelen hızlı sarkmalarla bu düşen trendin Borsa İstanbul tarafında tamamlanacağını düşünüyorum. Takip eden yerli yatırımcı için fırsatlar vereceğini düşünüyorum. Önümüzdeki hafta seçim öncesindeki borsadaki yapılan hareketler çok kritik olacak ve bu alanı sıkı bir şekilde takip edip güncellemelerimi yapacağım. Globalde beni tedirgin eden hareketlerden biri dolar endeksinin yaptığı hareketti. Dolar endeksinin kırılımının gelmesiyle ons altında, ons gümüşte, Bitcoin'de ve diğer alanlarda gevşeme hareketleri gördük. Bu bölgede yüz üç nokta altmış üç alanına kadar bu alanda ulaştı. Bu son günler içerisindeki hareketlerin agresif olmasının nedeni aslında şu oldu diyebiliriz. F E D başkanlarından biri çıktı ve dedi ki faiz artırımını durdurma noktasında hala değiliz. Yani daha fazla faiz artışı yapabiliriz şeklinde bir ifadede bulundu. Bu ifade piyasaları tedirgin etti. Aslında Fed'in saklanacağı, kaçacağı bir yer kalmadı. Faiz artışını durdurma noktasında tam olarak. Ama onların da muhakkak ki kendine göre bir hesabı vardır. Yani bu açıklamanın bir spekülasyon da olabileceğini düşünüyorum. Mesela Haziran ayının başında OPEC'in toplantısı var. OPEC yeniden bir arz kısma haberi açıklayabilir. Sürpriz bir şekilde açıklayabilir. Çünkü daha geçen ay arz kısmı haberi OPEC tarafında görülmüştü. Aynı haber tekrar karşımıza çıkabilir. Belki Amerika'da, Fed'de OPEC tarafındaki aksiyonları izliyordur diye düşünüyorum. Ama Fed'in faiz konusundaki agresif eğilimleri hem Amerika'yı hem de tüm dünyayı krize sokacağını da düşünüyorum. Önümüzdeki aylar kritik olacak. Yüksek faiz ortamı Amerika'da sürdürülebilir değil. Bankalar zaten patır patır bu yüzden döküldü ve önümüzdeki süreçte daha büyük bankaların benzer şekilde problemler yaşayabileceğini düşünüyorum. Yaz itibariyle önümüz çok kritik olacak. Fed faiz konusunda ne kadar ısrarcıysa Amerika'nın yaşayacağı problemler o kadar büyük olacak ve muhakkak ki tüm dünyaya sirayeti olacak. Ama şu anda bugünü konuştuğumuzda Kasım itibariyle takip ettiğim trendlerde Amerikan borsaları, altın, gümüş, Bitcoin gibi alanların tamamı ve birlikte yükselecekler dedim. En azından Haziran dönemine kadar bu trendlerin devam edeceğini düşünüyorum diyerek orta vadeli beklentilerimi anlattım. Şu anda altın, gümüş, Bitcoin ufak bir gevşeme alanı içerisindeyken mesela Amerikan borsalarında yükselişler hız kesmeden devam ediyor. O yüzden bu trend alanında bir bozulma olduğunu düşünmüyorum. Ama bir bozulma yaşanacağı döneme doğru yaklaştığımızı da düşünüyorum. Ve Amerika'da gerçekleşecek olan bu problemler silsilesi kırılganlıkları yüksek olan ekonomilerde daha büyük problemler yaşatacaktır. Zaten dolar T L tarafında Örnek vererek bu konuyu daha önce de anlattım. Seçim sonucu her ne olursa olsun, kim seçilirse seçilsin, önümüzdeki birkaç aylık periyot içerisinde yeniden bir kur şoku yaşama ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Dolar T L'nin bankadaki son durumuna baktığımızda on dokuz seksen on dokuz seksen birlerde bir dolar T L var. Yaptığı hareketlerde herhangi bir düşüş yok. Sadece kapalı çarşıdaki talep artışı azalmasına göre volatilite yüksek olabiliyor. Bazen çok yükseliyor, bazen çok düşüyor şeklinde hareketler var. Ama bu kurun ciddi bir yükselen eğilim içerisinde olması önümüzdeki dönem içerisinde beklentim dahilinde. Umarız ki böyle bir yükseliş olmaz. Her zaman söylüyorum. Umarız ki dolar T L yükselmez ama anlattığım örnekler, verdiğim temel veriler, teknik verilerdeki görünümler bize bariz bir şekilde burada büyük bir risk olduğunu anlatıyor. Aynı fikirde olan belki çok insan vardır. Çok fazla veriyi çok fazla videoda defalarca konuştuk. Bunun bir şekilde karşımıza çıktığını, bu anlattığım sonuçlara gidildiğini hep birlikte göreceğiz. Bakınız mesela Amerikan borsa tarafından Nasdaq'ı takip ediyorum. Kasım dönemi itibariyle yaptığı dip hareketi itibariyle Nasdaq bu bölgede retestini yaptı ve hızlı bir şekilde yükselen trendine devam ediyor. Şu son günler içerisinde en fazla primlenen de Amerikan borsaları oldu diyebiliriz. Bankacılık problemleri yaşanmasaydı eğer şu anda Amerikan borsalarında tarihi zirve alanlara bile ulaşmış durumda olabilirdik. Çünkü bankalarda ciddi bir hareketlenme yok. Aksine ciddi değer kayıpları yaşandığını gördük. Ve önümüzdeki süreçte Amerika faiz koridorunda ısrar ediyorum derse Amerikan borsalarında bu sefer tersine pozisyonlar aramaya başlayacağım. Kasım dönemi itibariyle takip ettiğim yükseliş yönlü eğilimleri bir süre sonra kenara bırakıp bu sefer Amerikan borsalarında düşüşleri anlatacağım. Kripto para tarafında Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin yirmi altı bin sekiz yüz yirmi altı bin dokuz yüzlü seviyeleri dört saatlik periyotlarda kabaca bu alanda korumaya devam ediyor. yirmi yedi bin yedi yüz seviyesi bir türlü aşılamadı. Bu bölgede yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesinin kritik bir direnç olmayacağını, yirmi yedi bin yedi yüzün kritik bir direnç olduğunu düşünüyorum. yirmi yedi bin yedi yüzün bu sefer aşılmasıyla otuz binlere giden bir hareket yapısı içerisinde Bitcoin olabilir. Altcoin'lere de bu esnada para akışlarının ufak ufak başladığını gördük. Bunun ilk örneği bu süreç içerisinde X R P'den vermiştim. Hem Bitcoin paritesinde hem de dolar paritesinde X R P yükselen hareketine devam ediyor. sıfır nokta dört yüz on iki seviyesi itibariyle X R P'yi takip etmeye başladık bu alanda. Burada güçlü trend yapısının devam ettiğini görüyoruz. Üst band alanlarını hedefleyecek gibi görünüyor X R P. sıfır nokta dört yüz elli bir seviyesi bu alanda destek olarak kabul edilmeli. Onunla benzer hareket yapısında olduğunu anlattığım mesela Dogecoin'de de ufak bir kırılım eğilimi var. Aşağıya doğru tekrar sarktı ve şu anda aynı alanda yetmiş üç elli dokuzun üstünde kalmak için bir savaş veriyor.
Bu seviyenin üzerine tekrar atılımıyla şu üst band alanlara doğru hızlı bir hareket gerçekleştirmesi makul bir seçenek diyebiliriz. Piyasalar biraz daha hareketlensin, daha fazla altcoin, daha fazla ürünler muhakkak ki konuşacağız. Bu bölgedeki altcoin'lerde demirbaş olanlar ve demirbaş seviyesinde diyeyim yüksek market hacmine sahip olan altcoin'ler yapacağı yükseliş eğilimleriyle piyasaya can verecektir. Yani bir Dogecoin ya da X R P'deki hızlı yükselişin devam etmesi yatırımcıları muhakkak ki heyecanlanacaktır. Bu yürüyorsa şu falanca coin de yükselir şeklinde beklentiler doğuracaktır. Hani hem iç piyasamız adına hem de globaldeki örnekler üzerinden psikolojik örnekler veriyorum aslında. İnsanların içindeki o yükseliş iştahını perçinleyecektir bu altcoin'lerin yapacağı hamleler. Ve bu süreç içerisinde Fed'in faizi artırıp artırmamak arasında sürekli olarak zigzag yaptığı bir alandayız. O yüzden piyasalar baskı altında kaldı. Şimdi mesela Fed toplantı zamanı geldiğinde faizi artırmazsa eğer tüm piyasaların çok hızlı bir şekilde yükseleceğini hep birlikte izleriz. Olur da faizi artırıyorum derse zaten belli ölçekte piyasalar düzeltmesini yaptı. Yine bir ufak düzeltme vesaire yapıp yine yükseliş alanına devam eder. Çünkü faiz artış rotasında Fed'in son noktaya geldiğine tüm piyasalar ikna. Çünkü bir süre sonra faiz indirimleri konuşulacak. Goldman gibi, J P Morgan gibi büyük kurumlar da aynı kanıda, aynı fikirde. Ve bu noktada Fed ne kadar erken faiz artırma koridorunu bırakırsa piyasalarda o kadar hızlı yükselen eğilimleri izleriz. Daha sonrasında da bu yüksek faiz ortamının getirdiği gerilimler nedeniyle piyasalarda düşen trend dalgalarını konuşacağız. Ama kademe kademe, aşama aşama konuşmak lazım. O yüzden acele etmeden şu anki durumlara göre bu alanda sabrımızı korumaya devam etmemiz lazım. Haftalık kapanışta Bitcoin özelinde koruması gereken destek seviyesi bu alanda yirmi altı bin yüzlü seviyelerdeki bu destek alanı. Aşılması gereken önemli direnç de yirmi yedi bin yedi yüz dolar seviyesi olduğunu tekrar söyleyeyim. Bunun dışında ilave edebilecek başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.